Adamı vurdular gözümüzün önünde, adam yığıldı. üç, dört, altı, yedi ateş etti. Öldü lan adam.
Polisi ara, polisi ara.
Dur nasıl arayayım? O bir el daha sıktı.
Çağrı benim.
Buyur, komşusun sen.
Bu benim arkadaşım, çocukluk arkadaşım.
Hı hı.
Ee, bu kardeşimizin beş sene kadar önce eş, e, eşinden ayrılıyor kızı. E, polisten, evet, ayrılıyor.
Polis. Evet.
E, bu kızımızı tekrar başka bir yere nasip olursa işte e, baş göz edecekleri vakit. E, bu polis geliyor, görüşmek istiyorum diyor. Bu olayları duyuyor herhalde, yani e, başka tarafa gideceğinden dolayı.
Akşam çocukları görmeye geldiği söyleniyor ama doğru.
Yok, yok, öyle bir şey yok. Yani e, bu zaten sarhoş diye duydum ben. Yani bilmiyorum, şimdi ben duyumlarla konuşuyorum.
Evet.
Tam görmediğim şeyi tam söylemeyeyim. E, bu sefer kayınpederini dışarıya çağırıyor işte. Gel görüşelim biraz gibilerine. Görüşelim derken işte o anda silahını çıkartıyor. E, bacanağı var.
Bacanağı da var orada.
Tabii eski bacanağı, öyle diyelim.
Eski bacanağı, evet.
He. Önce kayınpederine e, sıkıyor kurşunu. Ondan sonra bacanağının e, ayaklarına sıkıyor diye. Benim duyuşum bu. Yani yakınlarından anlatılan bu.
Evet.
Yani e, gerekçe e, tabii tabii yani bir işte kıskançlık e, da olabilir gibi düşünüyorum yani.
Ge- gerekçe ne yani, niye evlendiriyorsunuz eski eşimi diye? Evet. Nedir abi?
Eski eşinin evlenmesi onu hazmedemedi demek ki.
Aa, gelip gidiyor muydu zaman zaman abi?
Görüşmüyorlar.
Ya, akşam geliyor değil mi ilk, yani böyle evlilik konusu?
Tabii tabii tabii.
Şahitlik eder misiniz? Cenab-ı Hak şehadetinizi kabul eylesin. İşbu taalluk eden haklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Rabbim helalinizi kabul eylesin. Cenaze